Burası neresi? Selam dostum. Ben kamera adam. E ben yaşıyorum ama. Sebebi ben seni yeniden icat ettim. Hatta sana kask bile taktım. John Wick kask. Sana bir sorun var. I Q'un kaç? Ee, iki yüz on galiba. Tamam, çok I Q'lusun. Ve ben senin ekibinden olmak istiyorum. Ne için? O T V adamı ben de yok etmek istiyorum. Dostum. Şimdi sizi yok edeceğim. Sen burada bekle, ben onu hallederim. Uy. <gasps> O ne kim? Sen kimsin lan? Olamaz, bu adam beni patlatacak. Şimdi seni. Hı? Bu niye işe yaramıyor? Yay. Hmm. İyi işte dostum. Sağ ol. Selam efendim. Bu şey size zarar verdi mi efendim? Hayır hocam.